Arkadaşlar merhabalar. Bugün CARİPETRA kişiye özel parmak izli erkek el çantamızın kutu açılımını yapacağız. Kutumuzun içerisinden bir tane erkek el çantamız çıkıyor. Bir tane şarj kablosu ve bir tane reset aparatı. Arkadaşlar bu arada ürünümüz tek şarj ile 6 ay götürüyor. Yani yılda 2 kere şarj etmeniz yeterli. Çantamızın iç hacmi bu şekilde. Şurada bir fermuar para bölmemiz var. Şurada kredi kartı bölmemiz. Dediğim gibi iç hacmi bu şekilde. Ürünümüz parmak iziyle açılıyor. Şu anda ürünüm aktif olmadığı için tüm parmaklarda çalışıyor. Aktif ettiğimiz zaman sadece tanıtmış olduğumuz parmağımız açılıyor. Başka hiçbir